Efendim tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır bu hayatta da. Efendim biz TheaTron Sahne aslında Malatya'da çok önceden kurulmuş bir ekibiz. Hatta o ekipten bazı arkadaşlarımız da buradalar. İlk yola Vefa Tiyatro Topluluğu diye çıktık. Sonra Vefa Kumpanya oldu. Sonra arkadaşlarımızla belirli bir ayrılıklar yaşadık. Sonra TheaTron Sahne'yi kurduk. Tiyatro sahnede bir türlü yani oyunlar oynadık. İstediğimiz oyunları oynadık. Kalbin Tek Arkadaşı vardı. Onun dışında Midas'ın Kulaklarını oynadık. Çok güzel oyunlarımız vardı. Ama sonra araya pandemi girdi. O arada bir dağılma yaşadık. Sonra Allah bir daha yaşatmasın bir depremle karşılaştık. Ondan sonra bütün oyuncularımız dağıldı. Tekrar bir ekip olarak toplanmak zorunda kaldık. Bu bizim depremden sonra, o büyük felaketten sonra ilk oyunumuz. Bazı hatalar, aksaklıklar, duraksamalar olabilir. Bunu bizim heyecanımıza verin. Çünkü kolay iş değil. Bu çocuklar çok hazırlandılar. Aralarında ilk defa sahneye çıkmış olan insanlar var. O yüzden hatalar olursa efendim siz öncelikle büyüklük olarak affedersiniz inşallah. Şimdi önceden televizyonlarda böyle tarihi konular konuşulan konular vardı. Böyle programlar vardı. Hiç izlediniz mi onu? İzleyen var mı? Böyle tarihin öncesinden birilerini getirirler, konuşuruz falan filan. Şimdi biz de öyle bir program yaptık. Şimdi ben sunmaya başlıyorum. Sayın seyirciler, sevgili konuklar, Bir Konu Bir Konuk programına hoş geldiniz. Sizlere kendim ve hostesim adına... Hostesim nerede lan manyaklar? Hostessiz program mı olur lan? Heh. Gel yavrum. Mehmet Ali Erbil'den kurtarabildiğimiz son hostes. Geç yavrum şurada bir yerlerde takıl. Çünkü bir program hostesi ne yapar ben de bilmiyorum. Efendim, konuğumuz tarihi bir konu. 18. Osmanlı Sultanı 1. ve sonuncu İbrahim. Yani Boncuklu Deli İbrahim. Hoş geldiniz sultanım.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Sağ olasın. İndir ayağını.
Anlamadım.
Ayağını indir dedim.
Ha. Tabii. Koskoca padişahın huzurunda ayak ayak üstüne atılır mı?
Hayır. Halkın huzurunda ayak ayak üstüne atılmaz.
Evet. Ben TRT'de ayak ayak üstüne atmayan spiker görmedim de onları taklit ediyorum.
Biz ki cihan padişahıydık. Tahtımızda bile halkın huzurunda ayak ayak üstüne atmadık. Bu ne biçim oturuştur?
Biz tabii sizin dönemlere yetişemediğimiz için, padişah da görmediğimiz için öyle attık.
Nasıl padişah görmediniz? Siz Malatya'da tiyatroya gitmediniz mi? Ulan sahneden padişahın biri iniyor biri çıkıyor maşallah.
Evet, efendim çok ilginç bir kişiliğiniz varmış.
Nasıl ilginç?
Renkli bir yaşantınız varmış.
Bu ne biçim renktir ki cimcimeleri güldürür?
Efendim tarih kitapları sizden Boncuklu Deli İbrahim diye söz ediyor.
Boncuklu Deli İbrahim diye anılmak için neler yapmışım anlat bakalım.
Neler yapmamışsınız ki? Anlatacağım ama kızmak yok. Yani çünkü ben burada tarihin sesiyim.
Öyle tarihin böyle sesi olur, konuş.
Efendim sarayınızın bahçesine, havuzuna cariyeleri doldurup oynaşmalarını izler misiniz?
Evet, ne var bunda?
Bu şimdi normal bir şey mi?
Siz Hilton otellerinin havuzlarına gitmiyor musunuz?
O başka.
Orada üstsüzleri seyretmiyor musunuz?
O daha başka.
Barlarda, pavyonlarda Rumen balelerini, Macar balelerini, Macar jimnastikçilerini seyretmiyor musunuz?
O bambaşka.
Siz yapınca temiz hava, bol gıda ihtiyaçta, biz yapınca mı delilik? Yıkıl godoş!
Havuzda onlara böyle tavuk yemler gibi altın dağıtıyor musunuz?
Siz gazinolara, tavernalara gitmiyor musunuz?
Gidiyoruz.
Orada dansözleri marul demeti gibi masalara çıkartmıyor musunuz? Sonra da tövbe estağfurullah, donlarına, memeliklerine kumbaraya para tıkar gibi para tıkmıyor musunuz? Siz yapınca çağdaşlık, uygarlıkta, biz yapınca mı delilik? Yıkıl melun!
Peki sakalınıza boncuk dizdirdiğiniz de mi yalan?
Külliyen.
Ya?
Sakal bu, sakal! Berber kapısı mı, deve yelesi mi? Vaka, muhterem valideciğim, nazar değmesin diye bir boncuk taktığı doğrudur. Valide korkusu, valideye korkumuzdan çıkartmak. Taktık. Ya siz?
Biz boncuk takmayız.
Doğru, siz boncuk takmazsınız. Siz kravatınıza inci takarsınız. Siz ayakkabınıza bile toka takarsınız. Siz erkekliğin yüz karaları tek kulağınıza küpe takarsınız. Künyeler, zincirler, saatler. Boynunuzda at nalı gibi madalyonlarla çıngıraklı develer gibi ortalıkta gezersiniz. Siz yapınca erkeklik güzellikte, biz yapınca mı delilik? Yıkıl ip! İbrahim'in cinlerini toplama tepesine.
Tarih kitapları bir de sizden seksomanyak diye söz ediyor.
Evet, devam et.
Çeşit çeşit macunlar, türlü türlü hocalar, ondan sonra gerdek üstüne gerdek. Bu ne bu?
İşte hayatım.
Ya.
O halde anlatayım da dinle. Biz 16 kardeştik. 7'si hatun kişiydi. Er kişilerin bir kısmı Allah'ın emriyle terk-i dünya eylediler. Bir kısmı da abim 4. Murat. 4. Murat kimdir bilir misin?
Evet, Engin Altan düz yatar. Hani attan düşer.
Bir padişah attan düşmez.
Bu düştü.
Bir padişah düşse düşse tahttan düşer. Abim 4. Murat'ın emriyle kardeşlerini kestiler. Sizlerin 5 dakika elektriği kesilse deliye dönüyorsunuz. Ya ben deliye döneyim. Her an sıra bana gelecek diye cellat beklemekteyim. Takdir edersiniz ki cellat beklemek, otobüs beklemekten, maaş beklemekten daha zordur. Aklım yerinden oynamış. Ben benden geçmişim.
O esnada abim 4. Murat Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ailede tek erkek evlat ben kaldığım için apar topar beni tahta çıkarttılar. Çıkartır çıkartmaz da bir erkek evlat diye tutturdular. Bir erkek evlat vermedim ve hanedan yatıyor, devlet batıyor. Ulan ben de bitmişim. Ulan ben erimişim. Ulan bende iş yok. Vay valideciğim vay. Sarayda bu dedikodu yayılır yayılmaz. Hormon tedavileri, vitamin kürleri, sultan şerbetleri, kuvvet macunları, amber hapları derken biz kendimize geldik. Geldik gelmesine de durdurabilirsen artık. Uçana atmaktayım, kaçana atmaktayım, dur diyene ateş etmekteyim. Kırpma gözlerini, kırpma. Adamı günaha soktun.
Kırpma kızım, ateş menzilindeyiz.
Aslında ben de ateşkes istiyorum. Eriyorum, bitiyorum, durmak istiyorum. Enflasyon gibi durmak bilmiyor. Hırsım, hırsım. O hırsla 3 tane erkek evladım oldu. Üçü de tahta çıktı. Şimdi anladın mı, bizimki ne zamparalıktır ne seksomanyaklık. Bizimki devlet hizmetiydi, devlet. Anlayacağın resmi muamele. Şimdi gelelim size.
Bize hiç gelmeyelim, zaten vaktimiz de dolmuş.
Dur kaçma gel. Onu söylemeyeceğim size. Bu konudaki becerikliğiniz nüfus patlamasından belli.
Ama hemşerilere belki bir şey dersiniz.
Benim hemşehrilerime bir çift sözüm var. Teessüf ederim size hemşehriler. Aşk olsun ya. 300 senedir bu topraklardan ne deliler geldi geçti, niceleri gelip geçmekteyken, neredeyse her metrekareye bir tam deli isabet etmekteyken deli diye beni seçmeniz neden? Bu revayı hak mıdır? Bu vefa mıdır ey hemşehriler? Oğlum Bedrettin, yak şu toprakları. Taş üstünde taş koyma mehaldir bu hemşehrilere. Esas deli amcam 1. Mustafa'ydı. Adam gerçek deli olduğu için 2 defa tahttan indirildi. Ama aç tarih kitaplarını bak. Allah Allah. O anlı şanlı 1. Mustafa, bense boncuklu Deli İbrahim. Bir bunu bilmek bile delirmek için yeter.
Ama sultanım, koskoca tarih...
Ne tarihi be, siz tarih mi yazıyorsunuz? Sizin yazdığınız dedikodu, hasetlik, gereksiz neşve yap. Bizi kurtarın bizi. Allah bizi, sizi, bilhassa bu hemşehrilerimi tarihçilerin şerrinden korusun yavrum. Amin.
Amin. Yürü kızım yürü.